Geber gitme.
Ha.
Amına koyayım hapşurdum lan.
otuz dakika otuz dakika bir şey yapmadan geber.
Oğlum hapşurdum lan, yap, yaptım bir şey yok, hapşurdum lan.
O ben...
Duy sesimi bu.
Bu kime haykırmış ya?
Kaç defa banlıymış lan?
Bursa'dan kız ile sevgili olmayın hepsi. Bana bu yapılır mı?
Ya yok artık ya.
Bana bu yapılır mı?
Bana bu yapılır.
Kızı paramı ver bari.
Kime yazıyorsun Selim?
Ses ver. Amına kodum kızı ya, Ya on yedi aylık ilişkim bitti.
Aşağı yok, aşağı yok.
Saatler önce kız da senin hayran ama kızına değil de parama üzülüyorum. O paraları altına yatırsam Rüzgar Kartal iki olduydum. <laughs> Oğlum bir çocuk benim buradaysan paralarımı ver iyi yayınlar.
Ekse bana artık kaldırıp tekrardan şey yapabiliyor musun? Kaldırabiliyor musun? Nasıl yani? Ne dedi? <laughs> Ne dedi? <laughs> Ne diyorsun? Hayır, ne cümle kurdum? Kaldırabiliyorsun tabii. O ne demek? Ay sor, ben ne dediğimi hatırlamıyorum. Ne cümle... <laughs> Cümlem neydi ya? Unuttum vallahi, cümlemi unuttum. Burnumdan oksijen alamayınca beynim yandı herhalde. Ne dedim? Banları kaldırıp bir dakika ne? Banları kaldırabiliyor muyuz gibi bir şey dedim. E tamam işte doğru cümle kurmuşum. Neye güldünüz? Hayır yani böyle banı kaldırmak için dilenme mesajı atanları görüp de kaldırabiliyorsun herhalde. Banları niye kaldıramayalım? Hayır eskiden bir dilenme mesajları yoktu. O yüzden. <laughs> Ben kaldırıyoruz ya, unuttum. Evet yapabiliyoruz. Geçen baktık efsane şeyler var. Hadi canım. Tamam bakalım onu bir daha. Ay ne bileyim. Saf evet ya yanlış bir şey dedim sandım. Yan, az önce de abuk subuk şeyler söyledim ya yanlışlıkla. Tövbe tövbe iyice gitti kafam.
Canım yanıyor, canım yanıyor.
Milf. Milf çıktın sen.
Kategori amına.
Ha milf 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 o.
Milf mi?
Sen milf'tin.
Bunun götten milf yapman lazım.
Milf milf milf.
<laughs>
Sağda çok değişik bir şey çıktı Kemal.
Hayır hayır öyle öyle yazma. Şey yaz. E, milf videos yaz öyle çıkar amına koyayım. Şu
Onu bırakmıyorum, bırakmıyorum.
Tamam tuttum. Bir daha tutacağım. Çıktı. <laughs> Dur dur bitirme dur bitirme.
Ya geçme artık yazanlar, Allah aşkına benim sinirimi bozmayın ya. Abuk subuk şeyleri geçeceğim ya. Allah Allah. Abuk subuk dediğim yani asla kimseye laf etmiyorum burada. Tamamen kendi yayınımda olmasını istemediğim şeyler ya.
Hayır, pop bir şey dedi işte, o tarz bir şeyler dedi.
Adam oyundan çıktı.
Boş boş bir şey mi geçtim?
Adam oyundan çıktı.
Yanlış anlayıp geçmişimdir o zaman. Ne bileyim. Sapıkça bir şey sandım.
Ne oluyor bana? Neresi fucking pussy deli. Gel deli girdi içeri. Deliye bak. Bağırma lan. Ne diyorsun oğlum lan? Seni yakacağım diyor. Deli
Abo.
Kafayı
Amerika'nın refah seviyesi.
İyi oyunlar.
Evet bu kadar.
Bu kadar. <laughs> İyi oyunlar abi.
Evet, iyi oyunlar.
Eyvallah.
İyi oyunlar. İyi oyunlar.
Hangisi? Ben, ben sarıya verdim bu arada.
Ben de sarıya verdim oyun durdurduğu için.
Ben, ben, ben bence de sarı bu arada.
Ben sarıya verdim.
Kırmızı bas abi buyurun. Mükemmel ya. Çok yakın.
Sarı da sarıya veriyor ya.
Aleyküm üç adlı kullanıcı chatte ailevi değerleri küfür etmişti. Ben de troll şekilde küfüre yanıt verdim. Aynı şekilde ailevi değerlere yapılmaması gereken bir şeydi. Yayıncıdan, moderatörlerden ve izleyicilerden özür dilerim. Bana <laughs> kaldırılmasını talep ediyorum.
Çok resmi.
Ya oğlum.
İşte ben yayında böyle konuşulmasını istiyorum.
Ya bu tamam da bu çok kötü bir şey oğlum Türkiye'de. Türkiye'de kimse kıyamaz ki böyle yazana. Aga be der. Hani anladın mı bu? İyi halden yani düşürüyorsun falan böyle bir şey oluyor yani.
Aga be.
Bir ay koy, bir ay Enes.
Sayın abi.
Eray ananı sikeyim.
Bu niye sövdün lan bana göt?
Aa.
Hazırım.
Küfürler duymasın diye aa diyeceğim.
Flashlight.
Ready'yim ben de.
Var. Okey.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Gitti amına.
Telsiz aç telsizi.
Freezing Temperatures var. Phantom Banshee. Phantom ya da Banshee.
Aa var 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 Elizi var. Yeşil Elizi var.
Ananı sikerim yeter ya.
Oy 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 oy. Ya ben bugün küfüre çok küfürden çok rahatsız oldum. Niye bilmiyorum. Bugün aşırı bir küfüre tepkim var. Çok tepkiliyim bugün. Aa, her gün öyle mi? Her gün bu kadar mı? Gerçekten mi? Niyeyse bugün böyle tüm küfürlere karşı tepki veresim var. Her zamanki halim takma. Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Acaba benden sonra küfürden rahatsız olmaya başlayan var mıdır? Ahmet izliyor diye mi? Evet, Ahmet iki yıldır yayınlarımı izliyor. Yokken de izliyordu yayınlar daha beni. <laughs> Yeter ya, abartma. <laughs> Vurgulayarak yollamış. Senin canını yerim demişsin. Teşekkür ederim. Anna Deniz küfür tepki olarak doğdu. Evet.
İkinci zoom'a ihtiyacınız var. Eğer ki zoomunuz varsa yavaşça aymını aç ve süs. Enemi... Ananı s**eyim.
Ama işte yani.
Yolda yürüyor oğlanın bir tanesi. Gidiyor aniden elini tutuyor. Taciz bu. Erkeğe yapılınca taciz olmuyor diye bir şey yok. Sadece erkekler de tacizci olmuyor. Evet aşırı gerzekçe ya. Çok gerzekçe ya. Elini tutuyor sonra bir de şey yapıyorlar böyle elini tutuyor. Aferin. <laughs> Allah'ım çok sinirleniyorum ya Rabbim.
Neden olmasın? En sol iki.
En sağ değil mi ya?
Ama doğru bu.
Şimdi
Ya mesela şey ne kadar abartıysa bu selam dediğinde aa taciz etti falan filan gibi yaklaşmak ne kadar anormalse Pelin'in dediği de çok yani aynı şekilde anormal bence.
İşte.
Ya her şeyin abartısı.
Allah.
O uçan sen miydin?
Nice.
Allah aşkına bir dur ya.
Pasın güzelliği ya. Ay ay. Ay. Literatüre girer bu gol.
Güzelmiş cidden.
Değil mi? Hiç konuşmayayım. Abi ölmüş gibi hiç konuşmayayım şimdi. Allah öldüm harbiden. <laughs> Kim olduğumu bilemeyecekler.
Ben buldum.
Bu çocuğun...
Ya Caitlyn.
Aha.
Aha başladı amına koyayım.
Ya bu çocuk gerçekten mal amına.
Ne diyor ki anlamıyorum. Ne diyor ki? Bunu izlemiş miydik acaba?
Ne oluyor bu?
Geldi, taklit yaptı ve şimdi bir daha geldi. Bir de kendimi geliştirdim deyip evet.
Bayağı dur bunu araya koyayım ya. Üst üste Twitch, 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 Twitch demiş olduk. Bunu izleyelim.
Of çok sıkıldım.